Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DaFuq Boom bölüm 68 part 2 attı. Bakalım. Ne oluyor? Dövüyorlar. Aa. Aa. Large TV Man'in gözünden izlemiyoruz. Ne oluyor? Sifon çekildi. Aa, biz pompalı kameramanız. Evet, ne oluyor? Aa, bu ablem. Oha, ne? Nasıl? Nasıl, bu mu Dafuk? Yo, Dafuk bu değil. Kim? Nasıl? Aa, telefona bakıyor. Ne bakıyor acaba? Bakalım ne oluyor. Bu arada bu en uzun bölümlerden biri, en uzun bölüm olabilir de. Sen onu nasıl yapıyorsun? Abi bizim pompalı kameraman da sordu. Aha. Ne oluyor? O ne? Lütfen bölüm burada bitmesin. Burada bitme. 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 Bitmiyor. Nasıl burada biter? Dafu ben biliyorsam o bitecek. Dafu biliyorum ben. Burada biter, bitirir. Nasıl bitirmedi? Dafu. Oo! Upgrade'leri görüyoruz nasıl yapıldığını. O git diyor, gitmeyeceğiz diyor. Aa, ne oldu? Ne diyor? Görüntü bilmem ne bilmem ne diyor. Anlamadım tam. Ne oldu? Bu kim? Bunlar yeni karakterler gelmiş bir sürü. Aa, sıktılar. Aa, ya senin o gücün nasıl ya? Bugün akşam veya başka bir veya yarın teori videosu gelir. Bugün akşam veya yarın teori videosu gelir. Bu nasıl bir karakter bu? Aa, bizim kameraman öldü mü? Nasıl arkadaşlar ne oluyor şu anda? Oo, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aha, hasar aldı. Aa, gelme diyor. Aa, bize gözlüğünü geliyor. Altta TV Man tarzı bir şey olursa diye. Okey yaptı ve gitti. Üzücüymüş bu bölüm. Aha, herkes bakıyor. Alt kata iniyoruz. Ne kadar uzun bir bölüm bu bölüm. Aha. Burası nere? Burada da bitmez herhalde. Burada bit. Ben de biliyorum. Teori videosu yarın akşam gelir. Görüşmek üzere. Bye.